Kardeşlerim, Cuma'dan önce gelince tepeye çıktım. Ali Şükrü Bey'in kabrinde Fatiha okumaya çıktım. Tam doksan yıl önce toplandılar. Bu ümmete tarihin en büyük darbesini vurmak için bir araya geldiler. Kürsüde bir hoca vardı, Seyit Bey. Hilafeti kaldırmak için konuşuyor. Mahir İz Hoca hatıratında diyor ki, tam on beş defa o gün kürsüye Trabzonlu bir binbaşı çıktı. Ali Şükrü Bey çıkar. Rauf Orbay en son çıkarken belinden tutar. Çıkma Aliciğim, asacaklar seni der. Trabzonlu binbaşı Ali Şükrü Bey meclise gelir. Hocalar arka safta susarken der ki, ben Hazreti Muhammed'in sözlüsüyüm. Ali Şükrü'nün başı hilafetimize, Kur'an'ımıza feda olsun. İşte bugün Trabzon, Trabzon'da yürekler, Karadeniz'de, Anadolu'da Ali Şükrü Bey'i, onun davasını, onun hakikatini selamlıyorlar. Ve diyorlar ki, ey Amerika, ey Batı, onun işbirlikçileri, sizin ne kadar silahınız, ne kadar gücünüz olsa da korkaklar için silah kaçarken ancak yük olur. Çanakkale'deki gibi hezimete uğrayacaksınız. İslam'ı irtica, Müslümanları, Müslümanları yobaz olarak gören, yeryüzünde karardıkça hiçbir insanın kendileri kadar karayamaya, kararamayacağı, adına aydın denen küfür yobazları ne kadar siz bildiri yayınlarsanız yayınlayın, ne kadar Allah ve Resul düşmanı eşkıya ile aynı yerde duruyoruz derseniz durun, işte Anadolu çırpınıyor. Kardeşlerim, hocalardan, hakikat ellerinden, bu milleti aldatabilmek, uzaklaştırabilmek için filmler çevirdiler. Gelirken arabada bir kardeşim Oflu Hoca diye bir film izletti. Orada ahlaksız bir adamı hoca rolüne soktular. Hocaları ahlaksızlıkla anlatıyorlar.
Oflu Hoca kimdir kardeşlerim? Kur'an-ı Hakim yasaklandığı zaman Of'un dağlarını medreseye çeviren Aşık Kutlu'dur Oflu Hoca. Dursun Efendi'dir Oflu Hoca. Oflu Hoca on iki Eylül'de askeri mahkemeye üzerindeki cübbesi, başındaki takkesi, elindeki tesbihiyle yürüyen Çeçenya'da Selim Han Yandarbiyevlere kumandanlık yapan Mahmud Efendilerdir Oflu hocalar. Bu milletin hocaları zındıkaya karşı bu başımızdaki, bu başımızdaki sarık ancak başımızla ayrılır diyen Bediüzzamanlardır bu milletin hocaları. Şimdi burada Kara Fatmaların çocukları var, Fatımalar var, Zeynepler var. Onlar diyorlar ki biz iffetimizi Facebook'lara feda edemeyiz. Bizim yıldızlarımız magazin programlarındaki kadınlar değil. Bizim yıldızlarımız burnunu göstermekten haya eden Hazreti Muhammed'in kızı Fatıma'dır, eşi Zeynep'tir diyorlar. Kardeşlerim, meydan yerlerine çıkacaksınız. Büyük mücadeleye hazırlanacaksınız. Etrafınızı kuşatıyorlar. Önce akideniz sağlam olacak. Sonra küfürle hesaplaşmayı Üstad Necip Fazıl'dan dinleyeceksiniz. Namazı Ebu'l Hasan en-Nedvi'nin dört rükününden okuyacaksınız. Cihadı size Seyyid Kutup anlatacak. Bu millete nasıl kıydılar? Üstad Kadir Mısıroğlu'ndan dinleyeceksiniz. Kimseden vazife beklemeyin. Ey lisedeki, üniversitedeki kardeşim, sana vazifeyi kuntum hayra ummetin uhricet linnas diyen Allah sana vazife veriyor. Medine'ye senin yaşında Musab'ı gönderen, benim gelişime Medine'yi hazırla diyen Hazreti Muhammed sana vazife veriyor. Hazır mı üniversite Trabzon? Hazır mı liseler? Hazır mı Hazreti Muhammed'e? Kardeşlerim, ümmet size dua ediyor. Şam'ın yetimleri sizin yeniden Devlet-i Aliye adına ayağa kalkmanızı, ümmet adına kıyam etmenizi bekliyorlar. İttihad-ı İslam için buradayız demenizi bekliyorlar. Allah'ın inayetiyle sen en büyük öğretmen olacaksın. En büyük doktor, en büyük mühendis. Sen Gazali olacaksın. Kurucu metinleri yazacaksın. Sen bir mühendis olarak öyle yazılım programları geliştireceksin ki Amerika'nın denizaltılarının işletim sistemlerini bozacaksın. Rusya'nın uçaklarını Moskova semalarında düşüreceksin. Yapacaksın Allah'ın inayetiyle. Sen denizler, denizler tutulduğu zaman gemileri karadan yürüten Fatih'in evladısın. Allah'ın selamı üzerinize olsun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.